Hani Rabbin meleklere gerçekten ben çamurdan bir beşer yaratacağım demişti.
Evrimsel yaratılışla ilgili bir diğer yanılgıysa yine ayette geçen bir ifadenin yanlış bir şekilde yorumlanması sonucu ortaya çıkmaktadır. Bazı tercümelerde ayetteki çamurdan bir beşer yaratacağım ifadesi çamurdan bir beşer yapmaktayım şeklinde çevrilmekte ve bunun evrim süreci içinde yavaş yavaş yaratılışa işaret ettiği iddia edilmektedir. Ancak ayetin Arapçası bu şekilde bir çevirinin kişisel bir yorum ve kasıtlı bir çarpıtma olduğunu açıkça ortaya koymaktadır.
İnni halikun beşeren min tığın. Ben çamurdan bir beşer yaratanım. Bu ayette yapmaktayım şeklinde bir ifade bulunmamaktadır. Nitekim ayetin devamında onu bir biçime sokup üflediğim zaman ona secdeye kapanın şeklinde geçmekte ve buradan da yaratma fiilinin bir anda olup bittiği anlaşılmaktadır. Nitekim İslam alimleri de bu ayeti yapmaktayım şeklinde çevirmemektedir. Örneğin İmam Taberi aynı ayeti ben çamurdan bir insan yaratacağım şeklinde çevirmiş ve şu şekilde tefsir etmiştir. Bir zamanlar Rabbin meleklere ben çamurdan bir adam yaratacağım buyurmuştu. Onun yaratılışını tamamladığım, suretini düzelttiğim, ruhumdan da ona üflediğim zaman kendisine secde edin. Evrimsel yaratılışı savunanların insanın bir süreç içinde yaratıldığı yönündeki tezlerini desteklemek amacıyla kullandıkları bir diğer ayetse şu şekildedir. Ki o, yarattığı her şeyi en güzel yapan ve insanı yaratmaya bir çamurdan başlayandır. Ömer Nasuhi Bilmen bu ayeti, o Halik-i Hakim bir topraktan, bir sudan Hazreti Adem'i yarattı şeklinde, İmam Taberi de Adem'in yaratılmasını çamurdan başlatmıştır şeklinde tefsir etmektedir. İnfitar suresindeki ayetlerde yer alan bazı ifadeler de evrimci yaratılış iddiasını savunanlar tarafından evrimsel sürece bir işaret olarak yorumlanmaktadır.
Ey insan! Üstün kerem sahibi olan Rabbine karşı seni aldatıp yanıltan nedir? Ki O, seni yarattı, sana bir düzen içinde biçim verdi ve seni bir itidal üzere kıldı. Dilediği bir surette seni tertip etti. Bu ayetlerde bildirilen sıralamadan da evrimsel bir süreç çıkarmak son derece çarpık ve zorlama bir yorumdur. Çünkü bu ayetlerde de filmin başından beri incelediğimiz birçok ayette açıklanan insanın anne karnındaki gelişim safhalarından bahsedilmektedir. Nitekim Elmalılı Hamdi Yazır da tefsirinde bu ayeti şu şekilde açıklamaktadır. O Rabbin ki seni yarattı. Burada yaratma, bünye ve uzuvları düzgünleştirme, ölçülü yapma, şekil verme ve parçaları birleştirip oluşturmadan daha önce olmak karinesiyle önce var kılmak demek olduğu açıktır. Yine bilinmektedir ki her nimetin esası olan var olma, ilahi lütuf ve keremin birincisidir. Sonra da senin bünye ve uzuvlarını düzgünleştirdi. Seni bir topraktan, sonra bir nutfeden yarattı. Sonra da seni bir insan şekline getirdi buyurulduğu ve daha birçok ayette geçtiği gibi yaratılışını aşamadan aşamaya geçirerek ruh üflenecek şekilde insanlık seviyesine getirdi. Bünyeni, uzuvlarını, kuvvetlerini düzene koydu, düzgünleştirdi de sana bir uyum ve itidal verdi. Burada biri adil kökünden, birisi de tadil kökünden şeklinde olmak üzere iki kıraat vardır. İkisi de bir manaya olarak denkleştirmek, normal hale getirmek demek olduğuna göre az önce geçen tesviyenin mükemmel hale gelmiş olduğunu ifade etmek üzere birkaç şekilde tefsir edilmiştir. Mukatil'den rivayet edildiğine göre göz, kulak, el, ayak gibi çift uzuvların denkliği ve ayrıntıları anatomide bilindiği üzere vücudun her taraftan orantılı ve düzgünlüğü demek olup, evet, onun parmak uçlarını bile düzeltmeye kadir olduğumuz halde ayetinin ifade ettiği gibi olur. Ömer Nasuhi Bilmen de aynı ayeti şu şekilde tefsir etmektedir. Evet, o Kerim Rabbin ki seni yarattı, seni Adem'den vücude çıkardı, sonra seni düzeltti, sana selim, muntazam uzuvlar verdi de mutedil halde kıldı. Bütün uzuvlarına bir itidal verdi, yaratılışını, endamını güzel bir ölçmeye tabi tuttu.
İmam Taberi de İnfitar suresinin 7. ayetinin insanın bir düzen içinde yaratılışına işaret ettiğini ifade etmektedir. Ey insan! O Rab ki seni yaratmış, yaratılışını düzgün kılmış, seni sağlam, düzgün ve dosdoğru bir şekilde meydana getirmiştir. Yani seni boyu düzgün, oranları sağlam şekilde tastamam bir insan olarak yaratmıştır. Allah, güzel veya çirkin dilediği bir şekilde seni meydana getirmiştir. Bu açıklamalardan da görüldüğü gibi ayetlerdeki ifadeler son derece açık ve anlaşılırdır. Kur'an'da Allah'ın insanı sağlam, düzgün ve tastamam yaratışı haber verilmektedir.